Selam arkadaşlar. Ee, herkese iyi günler. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni yıla e, girenler için çok güzel bir yıl olmasını diliyorum. Ama ben yeni yıla girmedim. Çünkü e, girmek istemiyorum arkadaşlar. Ama mecburen biz de giriyoruz işte. Neyse, konumuz e, yeni site tanıtacağım arkadaşlar. Ama siteyi tanıtmadan önce eski sitelerden size haberler getirdim. İlk sitemiz Surfe arkadaşlar. Surfe'den minimum çekme tutarına ulaştım. İstesem buradan para çekebilirim ve videosunu yayınlarım arkadaşlar. Ama sizi sıkmak istemediğim için parasını parasını çekmiyorum. Bu sitenin parasını çekmiyorum ve videosunu da çekmiyorum. Parasını çeksem dahil videosunu çekmeyeceğim arkadaşlar. Sizi, sizi sıkmak istemiyorum. Buradan göstereyim size hemen. <clears throat> Evet, minimum çekme tutarına eriştik. Evet, sıfır virgül sıfır üç sent küsuratıyla birlikte var. Sent mi artık dolar mı? Benim matematiğim değil. Birinci sitemiz bu. Evet. Evet. İkinci siteye gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Evet. İkinci sitemiz bu arkadaşlar. Bu sitenin de ödeme kanıtları kanalımda mevcut. Bakın beş T L çekmiştim. Ee, daha önceki videolarımdan hatırlarsınız. İzleyenler varsa görev yaparak puan kazanıyorsunuz. Puanları da paraya çevirip çekebiliyorsunuz. Ben Papara'dan bir saat önce e, çekme talebinde bulundum. Bakalım yatacak mı yatmayacak mı? Bu siteyi de hatırlatmayı unutmayın arkadaşlar. Evet. Evet. Şimdi <clears throat> yepyeni bir siteye gidiyoruz arkadaşlar. Tabii bir sürü site vardı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü sitemiz DOGETAXİ. Kısaca şöyle özetleyeyim. Siteye kayıt oluyorsunuz. Taksi, e, site size taksi veriyor ve o taksi üzerinden coin kazanıyorsunuz. O coin'i paraya çeviri, çeviriyorsunuz. Yani kripto para, Dogecoin'e çeviriyorsunuz arkadaşlar. Yani şöyle diyorum. E, yüz kilometre bir coin. Bak yüz kilometre bir coin. yüz coins bir Doge arkadaşlar. Haberiniz olsun. Dilim sürçtüğü için sizden özür diliyorum arkadaşlar. Buradan Türkçe çevirmemiz, çevirmek için şuraya tıklayıp buradan çeviri bulup Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Okumak isteyenler böyle de okuyabilir arkadaşlar. Tabii benim telefonum pek iyi çekmediği için sıkıntı. Buradan arkadaşlar ilk önce kayıt olmanız lazım. Register kısmına tıklıyorsunuz.
Evet. Evet. Leicester'a tıkladık. Evet. Evet. Leicester'ı tıkladık arkadaşlar. Kayıt olmamız gerekiyor. Buraya kullanıcı adınız, mail adresiniz, buraya e, şifre oluşturuyorsunuz arkadaşlar buraya. Buradaki kodu da buraya e, yazıp Leicester diyorsunuz arkadaşlar. Sonra kayıt olduktan sonra Join diyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Ve giriş yapmanız gerekiyor siteye. Evet arkadaşlar, şimdi giriş yapalım. Evet. Kullanıcı adı e, yok, e, e-mailimizi ve şifremizi yazdık. Şuradaki rakamları da şuraya yapıştıralım arkadaşlar. Evet. Evet. Ve login diyorsunuz arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, yine telefon çekmiyor arkadaşlar. Bu aralar nedense telefon çekmiyor. Evet. Sisteme girmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Onun için videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, sisteme girdik. Biraz bekledikten sonra şimdi burada menüler var arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar benim istatistiklerim var. Tamam. Burada referans e, bilgilerim var. Hiç referansım yok arkadaşlar. Şöyle Türkçe çevirirsek. Evet. Evet. Evet arkadaşlar, telefon çekmediği için pek Türkçe çeviremedi. Şimdi burada benimle ilgili bilgiler var. Satın alma bakiyem yüz altmış dört medeni para. Madeni para. Para çekme bakiyem otuz yedi madeni para. Ee, yenilendi sıfır köpek. Ödenen e, sıfır doge. Etkinliğiniz bir nokta elli beş enerji. Yönlendirme referansım yok. Burada da benim bilgilerim var. Ne zaman kayıt olduğumu dair görüyorsunuz. Kim davet etmiş? Yönetici. Burada da referans linklerimden kazançlarımı görebiliyorsunuz ama maalesef referans linkim yok. Şimdi taksi durağına gidiyorsunuz arkadaşlar. <clears throat> Eğer gidebilirsek tabii. Telefon çekmiyor şu ara. Evet. Tıkladık. Açılmasını bekliyoruz arkadaşlar. Videoyu durduruyorum yine. Evet arkadaşlar, şuraya tıkladık. Bakın burada size bir tane taksi veriyor arkadaşlar. Buraya gelip e, günlük girseniz daha iyi olur arkadaşlar. Buradan gelip butonu topluyorsunuz arkadaşlar. yüz kilometre bir jeton coin, e, yüz kilometre e, Bir coin ediyor arkadaşlar. yüz coin bir doge ediyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet, yine açılmasını bekliyoruz. Ve topladık. Burada da taksiler var. Buradan da taksi satın alabiliyorsunuz. Bakın. Birinci level, ikinci level ve <coughs> fiyat arttıkça getirisi de artıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bakın. Şuraya tıklıyorsunuz. Bakın burada arabanız var. Buradan hemen toplamaya basıyorsunuz. Evet arkadaşlar. Buraya tıkladık. Buraya tıkladık. Şuradan topladık. En evet. Evet. Şöyle aşağı indik. Burada taksiler var. Buradan satın alabiliyorsunuz. Ne kadar pahalıysa o kadar getirisi fazla arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şöyle bir örnek diye göstereyim. Bakın. Günlük getirisi yirmi dört nokta seksen dogeymiş. Fiyatı da e, bu kadar jeton olduğu yazıyor arkadaşlar. Evet. Sörf yapmak aktif değil arkadaşlar. Şöyle yine bir göstereyim. Evet. İnşallah yakında aktif olur. Bonus var. Bonusumuzu topluyoruz. Burada size bir bonus veriyor arkadaşlar. Yani günlük girin. E, kilometrenizi toplan ve bonusunuzu alın arkadaşlar. Benim bana ne kadar verdiydi bu? seksen vermişti arkadaşlar. Evet. Maalesef yok. Buradan da gelip bonusunuzu alabiliyorsunuz. Evet. Referans var arkadaşlar. <coughs> Evet. Referans linkiniz de burada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bir videonun sonuna geldik. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer site dayanır da, ha para çekmeyi göstermedim değil mi? Bir dakika arkadaşlar, şuraya göstereyim. Bakın. Balance'ye tıklıyoruz. Açılıyor arkadaşlar. Burada iki türlü var. Para yatırma ve para çekme arkadaşlar. Şu üstteki şu üstteki para yatırma yeri. Bakın. Şuraya tıklıyoruz. <clears throat> Evet. Burada e, size ekstradan ödüller veriyor arkadaşlar. Ya yatırıp yatırmamanız size kalmış. <clears throat> Burada para çekme arkadaşlar. Şurada bak. Şurada para çekme arkadaşlar. Şurada değiş dokuz arkadaşlar. Şurayı tıklayıp evet şöyle göstereyim. Arkadaşlar şöyle göstereyim.
Evet. Ömreme, ödeme emri veremezsiniz. İkmalinizin yani ödemenizin on dakikadan fazla değil. Lütfen bakiyeyi yenileyin ve para çekebilmek için ödemeye gidin. Ve gerekli miktar için bakiyeyi doldurun diyor arkadaşlar. Yani buradan şunu, şunu e, öğrenebiliriz. İkmal dedi on doge. Yani on doge yatır diyor. Ya da on de, on doge'yi geç diyor. Ya buradan ödemeli alacağız ya para yatırıp e, ödeme almaya çalışacağız. Hiç tavsiye etmiyorum. Ya da on doge'yi biriktirip almaya çalışacağız. Bakalım e, yatırımsız e, para kazanacağı, kazanabileceğiz mi? Yani burada şunu demek istiyorum. Ya on doge biriktir çekme talimatında bulunmak için diyor. Ya da on doge yatır diyor arkadaşlar. Neyse, benden bugünlük bu kadar. Eğer site dayanırsa arkadaşlar para çekmeye çalışacağız. Anlamadığınız sorular varsa aşağı yorum olarak yazın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.